Sevgili seyirciler, Matild Manukyan ismini hepiniz duymuşsunuzdur. Her yıl vergi ayı geldiğinde Manukyan adı rekortmenler listesinin başında yer alır. Herkes onu diğer iş adamlarına örnek gösterir. Ancak o pek ortaya çıkmaz. Halk arasında görülmekten, demeçler vermekten hoşlanmaz. Televizyonda yüzünü bile görmemişsinizdir.
İsmi büyülü gibiydi. Vergi rekortmeni denince hemen akla o gelirdi. 1990'ların başında hemen herkes adını ezberlemişti. Yıllarca ünvanı da elinden bırakmadı. Nasıl oluyor da onca sanayici ve holding patronu arasından sıyrılıp vergi rekortmeni o oluyordu? Tek başına Şişli'de bir apartman dairesinde yaşayan, sabahları işe gitmeden, devlet ihalesi almadan, ihracat yapmadan en çok vergi ödeyen bu gizemli kadın kimdi? 1992 yılında Ayşe Arman 32. günde ekrana çıkartana kadar neredeyse yüzünü gören bile olmamıştı. Matild Manukyan ya da o dönem basının taktığı ismiyle Genelev patroniçesi. Adı duyulduğu an herkesin kulak kabarttığı, ismi herkese aynı anda iki şeyi çağrıştıran kadın. Biri para, diğeri malum. Yani tam bir vesikalık konusu. Belki de tanımı şöyle yapmalı. Cinsel ilişkiyi bir erkek haceti olarak gören zihniyetin alışveriş merkezi. Sadece merkezinde değil, aracılar, kondomcular ve kerane tatlıcılarıyla yakın çevresinde de ticari potansiyel yaratan bir iş kolu. Milyonlarca ergenin erkekliğe geçiş köprüsü de denebilir. Milyonlarca genç kızı kaderine küstüren çukurda. İlk deneyimden başarılı çıkanların milli oldu diye yüceltildiği, onları yüceltenlerin o diye aşağılandığı yer. Ve adı bu yerle anılan bir kadın. Türkiye'nin Madame Claude'u, genelev patroniçesi.
Matild Manukyan en son 2020 yılında gündeme geldi. Ölümü üzerinden çok sonra.
Ünlü genelev patroniçesi Matild Manukyan'ın oğlu Kerope Çilingir'e bıraktığı dev mirasın kavgası 18 yıldır sürüyor. 36 kişinin pay almak istediği mirasa bir ortak daha çıktı. Kerope Çilingir'in öz kızı babasına çok yıprandı, kendinde değil diyerek dava açtı.
Yıllar önce ölmüş, tek varisi olan oğluna dev bir miras bırakmıştı. 36 kişinin pay almak
Manukyan'ın mirası 2001'de de gündemdeydi. Geçirdiği kalp krizi sonucu 89 yaşında hayata veda ettiğinde torunu Linda'nın yanında toprağa verilirken hemen ardında miras davası başladı. Pay isteyenlerin gözü mahkemeye sunulan mal varlığındaydı. 5 yıldızlı 6 otel, 2 fabrika, adalarda 2 köşk, İstanbul'da 500'ün üzerinde daire, 70 iş hanı, yüzlerce adresi bilinmeyen daire ve arsalar. Onlarca bina, Fransa'da 150 milyon euro, 220 ticari taksi ve birçok hisse senedi. Bir varlığı da 300'ü aşkın kadındı. Listede görünmeme sebebi ise bir yıl önce hepsini serbest bırakmış olmasıydı.
17 yıldır orada çalışıyorum. Matild abla çok iyiydi. Birlikte kahve içerdik. En az 300 kızı var. Son bir yıldır da kendimize çalışıyorduk.
Seni kamyoncu mu gönderdi? Vesika yanında mı?
Mirasının yanında bir de vasiyet bıraktı. En büyük arzusu yaşamının bir belgesel haline getirilmesiydi. Gerçi bu belgeseli o hiç seyredemeyecek ama kendisini Nurseli İdiz'in canlandırmasını istemişti. Vakti ona yetmedi. Ama o müthiş yaşam öyküsü başkalarına ilham kaynağı olmayı başardı. Bahar Hacı Bektaşoğlu Manukyan adlı tek kişilik bir oyun yazdı, oynadı. Tayfun Serttaş, Terzinin Hayali başlıklı Çağdaş Sanat sergisinde onu tek kişilik azınlık olarak tanımladı.
Bu kuşu besleyen cennete gidermiş. 10.000 lira verdi.
Kandırmışlar seni, 1000 lira bunlar.
Ama cennete gideceğim.
Bu kuş da olur muhakkak.
Fuhuş sektörünün en geleneksel hali olan genelevler Manukyan'la başlamadı kuşkusuz. Ancak bu devrin kapanışı Manukyan'la oldu. Liman kenti olmasından dolayı İstanbul'da 1850'lerden itibaren yabancı tacirlere paralı seks hizmeti verilmeye başlanmıştı. Önceleri konar göçer olan genelevlerin sayısı Kırım Savaşı sırasında arttı ve ilk yerleşik örnekler görüldü. O dönem Türkiye ile Fransa ve İngiltere'nin ilişkileri İstanbul'daki yabancı sayısını arttırmış, talep arza dönüşmüştü. Bu vesileyle genelevlerin ilk yerleşik örnekleri görüldü. Sektörün duayeni olan Mama ise Edirne Kapı'daki umumhanesiyle Langa Fatma'ydı.
İlk resmi düzenleme 1884 yılında yapıldı ve Osmanlı Devlet Şurası'nın onayladığı Beyoğlu'ndaki genelev dışındakiler yasaklandı. Yani Abanoz Sokak efsanesi Cumhuriyet'ten önce başladı.
Kirli çarşaflar ağardı karanlıktan. Abanoz sokağında akşam olmaktadır. Alçacık sedirlerde üryan kadınlar, kötü kadınlar, kederli kadınlar. Çaresiz yalnızlıklar içinde. Sığınmış merhametine kederin, kan gibi, irin gibi kadınlar. Ezilmiş bir çiçeğe benzer kalpleri, göz bebeklerinde saadetten eser yok.
İstanbul'un yarım asır boyunca frengi salgınıyla boğuşturan fuhuş giderek büyük bir sorun oluşturmaya başlamıştı. 175 genelevde 5000'e yakın seks işçisinin çalıştığı 1910'larda Karaköy'ün arka sokaklarında yaşanan patlamayı dünyaca ünlü bir yazar da bakın nasıl anlatıyordu.
Avrupa'daki refah döneminin en çılgın yılları bile buradaki fuhuşla yarışamaz.
Bu ne hal? Bu ne hal? Üsküdar'da sabah oldu. Hey kızlar! Geberdiniz mi be? Güzelim kerhaneyi miskinler tekkesine çevirdiniz. Kıpırdatın kıçınızı hey!
Cumhuriyet'in ilanıyla beraber yer altındaki sektör yarı kamulaştırıldı diyebiliriz. Halk sağlığı gözetilerek genelevler kapatıldıysa da yasa dışı fuhuşla baş edilemeyip vesika sistemine geçildi. Artık Abanoz, Zürafa ve Alageyik sokaklarındaki genelev çalışanları her pazar günü sağlık kontrolünden geçerek çalışabilecekti.
Ulan kuş bak oğlum, ben söyleyeyim de benden günah gitsin. O budan adama karı olmaz. Yol yakınken bırak, başın beladan kurtulmaz. Bunun sahibi var.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Missouri zırhlısının İstanbul'u ziyareti ise genelevler içinde bir başka miladın başlangıcıydı. Şen Amerikan denizcilerine Beşiktaş'ta Yankee Go Home denilirken Karaköy'de Yankee Welcome deniliyordu. Vali emriyle bakımı yapılan genelev döviz kapısı olarak değerlendirilmişti. Konu edebiyatçıları ilgilendirmeye de devam ediyordu.
Yankılanır Abanoz sokağından fahişelerin tamtamları, tamtamları. İngiliz sarayı iki adımlık yer. Viyana Oteli tenha bir liman. Koridorlarında bıyıkları ıslak, gözleri kan çanağı, yalnızlık adamları.
Kusura bakma kardeşim. Ben kerhaneyi arayayım. Nerede olduğunu bilir misin? Beyim kusura kalma. Memleketine yeni ayak basmışım. Kerhane de senin hudutların içinde midir?
Ne dedin, ne dedin?
Kerhane dedim. Yani umumhane. Selamün aleyküm. Kerhaneden mi gelirsiniz? Zülfiye orada mı Zülfiye?
Mısırların da çok güzel.
Kardeş, kerhaneye nereden gidilir?
Asıl hikaye 60'lı yıllarda başlayacaktı ama Manukyan'ın bir de evveliyatı var. Aristokrat bir aile ve gazi bir iş adamının kızı Matild. Damdösyon'da okumuş, terzilik yaparken de bir baloda tanıştığı varlıklı iş adamı Aram'la dünya evine girmişti. Hali vakti yerinde, mutlu mesut bir hayat sürüyor, sosyetede yavaş yavaş kendine yer açıyordu.
Fakat yanında balo olduğu zaman papyonsuz ve smoking veya frak giymeden giremezsin içeri. Kafeteryaya da giremezsin. Ama smoking değil, siyah elbiseler vardı böyle kurası. O zaman zaten sık sık moda değişmiş, kravat koyup gayet komik oldu. Bonjour diye hemen oturdu. Müsaade eder misin şurada oturma? Hayal gelmedi, böyle ayağa kalktı.
Çekil be! Çekil! Git başımdan be frengili!
Hastalık bir şey!
Frengili de olsan gel ana!
Defol git lan buradan hadi! Uç bakayım bir daha görmeyeyim seni!
İşte vergi rekortmeni Matild Manukyan'ın iş yeri bu demir kapının ardında. Biz kadınlar bilmiyoruz bu mekanları ama erkeklerin çoğu bu bacasız fabrikaları biliyorlar. Ve Manukyan ismi bu isimsiz güzellerin geçtiği 8, 10, 14 numaralı evlerin adıyla anılıyor. Şimdi başlıyoruz öykümüzü anlatmaya.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında oğluna hamileyken varlık vergisi eşinin işlerini bozdu ve yeniden terziliğe dönmek zorunda kaldı. Hayatını değiştiren de bu meslek oldu. Müşterileri genellikle sosyetik hanımlardı ancak aralarından biri diğerlerinden oldukça farklıydı. Behice Hanım sürekli elbise diktiriyor ama iş para ödemeye gelince ortada gözükmüyordu.
Borcu 4000 lirayı buldu. O zamanlar için çok büyük bir para. Behice Hanım'la konuştum. Bana parayı ödeyemem Matild, gel benim eve ortak ol dedi. Aileme söyleyemedim. Kocam beni terk ederdi. Ailem evlatlıktan atardı.
Behice'nin evi Abanoz sokaktaydı. Önce tereddüt etse de sonunda eşinden gizli, yüzünü kapatarak o sokağa gitmeye ve evin ortağı olarak parasını tahsil etmeye başladı. Gidiş o gidiş. Bir süre sonra ev tamamen onun oldu.
Hoş gelmişsiniz.
Ne abicim, beğenemedin mi daha? Şu köşedekinin <laughs> çok iyidir, dinle beni. Samimiyiz abi.
Seçtin mi lan?
Şu köşedeki iyi.
Köşedekine taş koydum, civanım, köşedekine taş koydum.
Eşinin vefatı üzerine oğluyla tek başına kalınca da terziliği bırakıp o evdeki kasanın başına geçti.
Dön bakayım şöyle. Zayıfsın ama biraz idare eder. Bakım ister bu kız.
Kasaplık koyun almıyorsun be.
Bozulma hemen. Kimi kimsesi var mı?
Temiz mal, korkma. Yaşı biraz küçük ama burada çabuk büyür.
300'den fazla etmez.
Bırak boğazları. 500'ü tosla da işi bitirelim. Elini çabuk tut, yoksa vazgeçerim.
Tamam tamam. Seninle pazarlık edilmez zaten.
Evin bakımını yaptırıp çalışanları düzenli sağlık kontrolünden geçirdi. Kızları vizite ücretini ortak edip haftada bir gün izin vermesi ve vergisini de kuruşu kuruşuna ödemesi sokaktaki diğer patronları tedirgin etse de o hiç bildiğinden şaşmadı.
O kızlar elbise dikmek, işe
Ich habe die Mädchen zu guten Ärzten geschickt. Ich habe für faire Arbeitsbedingungen gesorgt, denn sie taten mir leid. Wenn sie eine Wohnung brauchten, habe ich ihnen eine für sehr wenig Geld vermietet. Dafür sind mir viele der Frauen noch heute sehr, sehr dankbar.
Madem bu işi yapıyorum en iyisi olacağım diyerek ev sayısını 2 yılda 4'e çıkardı. 1963 yılında Abanoz Sokak'taki Manukyan evlerinin sayısı artık 25'i bulmuştu.
Yahu ne kadar çok kapısı var. Nasıl bulurum ben Zülfiye'yi?
Genelevdeki 17 numaralı oda özel görüşmelerini yaptığı ofisiydi. Oraya gece yarısından sonra geliyor, sabaha kadar çıkmıyordu. O saatlerde her evin sorumlusu sıraya giriyor, günlük hesabı gelip kapatıyordu. Kuyruk her geçen gün uzuyor, 1,5 metrelik çelik kasa hasılatı sığdırmaya yetmez oluyordu. Bir yandan da sürekli gayrimenkul yatırımı yapıyordu. Sahip olduğu tapu klasörü her yıl kalınlaşmaya başlamıştı. Legallikle illegallik arasında gidip gelen iş hayatı sırasında birçok soruna da çözüm buldu. Şişli Adliyesi onun kiracısı olmuştu. Beyoğlu Emniyet Müdürlüğü binasını polis teşkilatına Matild Manukyan kazandığı paralarla bağışlamıştı. Yine de sahibi olduğu bu binalara zaman zaman tutuklu olarak girdiği oluyor ancak kısa sürede ellerindeki kelepçe çıkartılıp aklanıp çıkıyordu.
Hatırın büyüktür beyzadem. Sana bir gonca gül göndereceğim, bana teşekkür edeceksin. Neredesin? Oldu tamam. Yarım saat sonra kız orada olur. Güle güle. Sana iş çıktı Çağla.
Tanıdık mı?
Eski müşterim. Avrupa'daydı, geri dönmüş.
Parayı konuşmadın.
Sana bıraktım o işi.
1989'da 315 milyon lira vergi ödeyerek ilk kez Türkiye'nin vergi rekortmeni oldu. Ertesi yıl 1 milyar 260 milyon, 1991'de 2 milyar 614 milyon lira vergi ödedi. Katlanarak artan rakamlar ve her yıl kırdığı rekorlar yeni sıfatını belirleyecekti. Vergi rekortmeni genelev patroniçesi.
Karlı yatırım neredeyse ben oradaydım. Bir ticaret kafam var demek ki.
Buyur aslanım, hoş geldin. Aman pek de sıkılganmış. Gel geç otur şöyle.
<laughs> Yo, oturmayayım. Sana bir şey soracağım. Aha, şu resme bak bakayım.
Gözleri güzel, endamı nasıl?
Hoştur. Köyün en güzel kızıdır Zülfiye.
Adını değiştiririz, yaşı kaç?
20 var yok.
İyi, ne kadar?
Ne kadar?
Ben sana sordum, kaç para istiyorsun? Öyle aval aval bakmasana! Karıyı kaça satacaksın söylesene!
Satacağım mı? Ula ben pezevenk miyim? Namusumu temizlemek için ben bu karıyı arayayım.
Çattık sabah sabah, hadi bas!
Nereye basam? Ben Zülfiye'yi arayayım.
Ulan dalga mı geçiyorsun benimle, burası kayıp bürosu mu ha? Müşteri değilsen beni fazla meşgul etme, hadi işine!
Kızma teyze. Sen bilmiyorsan şu bacılara soran belki onlar bilirler.
Hop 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 hop, yürü işine dedik, hadi yürü!
Tek lüksü ısmarlama arabalardı. Cadillac, Ford, Buick, Mercedes ve Rolls-Royce. 1990 model özel yapım Rolls-Royce'una kavuşmak için tam 3 yıl beklemişti. Döşemesi 27 antilopun derisiyle kaplıydı. Aksesuarları gümüş olan bu arabadan sadece onda vardı. Zenginliğini gösteren başka bir ipucu bulmaksa zordu.
Ben fuzuli masraflarım yok onun için.
Politikacıların yaptığı yolsuzluklar toplumun ahlakını bozuyor. Onların gösterişli yaşamı halkı da savurgan bir yaşama yöneltiyor.
Matild Manukyan'ın yaptığı iş doğası gereği farklı gruplarla çalışmasını da gerektiriyordu. Sokağın temizliğini verdiği çeteye ederinin 40 katını ödüyordu. Borçlandırdığı hayat kadınlarının takibini bir başka çete yapıyordu. Genel ev içindeki düzeni de bir başka çete tutuyordu. İllegal araçları legal kullanarak belayı uzakta tutan bir sistem kurmaya çalışmıştı.
Benim mekanımda bana kabadayılık ha! Haydar! Yusuf!
Buyur ana.
Atın şu Hanzo'yu dışarı!
Bana bak! Ne oluyor ya? Burada arayacağım.
Gel buraya!
Bırakın beni! Yok yok! Lan vurma!
Vurmayın be, bak çok kötü yaparım ha! Görünme ulan buralarda! Bir daha gelirsen karnını deşerim!
Birçok ihtiyacını karşıladığı bilinen emniyet teşkilatında amirlerin hanımefendi, memurların ana diye hitap ettiği Manukyan'ın itinayla kurduğu denge 1995'te sarsıldı. Koruması Mehmet Urhan ve şoförü Necati Akçay'ın ölümüyle sonuçlanan bombalı saldırıdan ağır yaralı olarak kurtuldu. Urhan, İstanbul Bankası soruşturmasında eski patronu Özer Çiller aleyhine ifade veren bir tanıktı. Üstelik tek tanıktı. Polis önce uzaktan kumandalı bomba kullanıldığını açıklasa da olay kayıtlara doğal gaz patlaması olarak geçti. Ne içinde yüklü miktarda para olan çanta ne de olayın failleri bulundu. Konu Matild Manukyan'a suikast denilerek geçiştirildi. Manukyan ise 8 ay hastanede kaldı. 12 ameliyat geçirdi. O yaşta bu tahribatı kaldırılması zordu. Kırgınlığını şöyle dile getirecekti.
Bizim memlekette insanın kıymetini bilmiyorlar. En fazla vergi veren kişiye bomba atıyorlar. Törenler düzenlediler, ödüller verdiler. Ya sonra ne oldu? Kırıklar yanıklar içinde kaldım. Artık çalışmayıp hayır işleri yapacağım. Sağlık ve eğitimle ilgileneceğim.
Yaptı da. Pek açık etmeden yapmaya da dikkat etti. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi personelince manevi anne ilan edildi. İstanbul Üniversitesi'ne yapmak istediği bağış tartışma yaratınca 10 katını Kartal Eğitim Hastanesi'ne bağışladı. İstanbul Müftüsü'nün bağış yapılıyor diye fuhuş geliri hoş görülemez demesi üzerine Müslüman olduğunu ve cami yaptırmak istediğini açıkladı. Tartışmayı dönemin Diyanet İşleri Başkanı sona erdirdi.
Peygamberimiz, Müslüman olmak daha önce işlenmiş günahları silip yok eder buyurmuştur. Buna göre Müslüman olan kişinin daha önceden kazanmış olduğu servetiyle cami yaptırmasında sakınca yoktur.
Bir daha vergi rekortmenleri arasında adı geçmedi. Son yıllarında hakkındaki yazıları, verilen plaket ve beratları sergileyeceği bir müze kurmak istedi. Ancak 17 Şubat 2001 günü belleğindeki tüm sırlarla birlikte bu dünyadan göçtü gitti. Daha önce her ne kadar Müslüman oldum açıklamasını yapsa da cenazesi kiliseden kaldırıldı. Yüzlerce hayat kadını katıldı.
Abanoz'daki Emine 17'sinde düştü Afro'nun eline. Şimdi yaşı 21. Eridi gitti 4 senede. İpek saçları, vücudu bozuldu. Ela gözlerinin ateşi söndü. Kalmadı eski neşesi. Alıştı zamanla küfre, tütüne. Zamanla etrafına uydu. Isındı evin adetlerine. O içimizden birinin kızı, birinin kardeşi, aşık birine.
Abanoz Sokak artık yok. Adı epeydir Halas Sokak oldu. Ama Abanoz'un ünü devam ettiğinden 2014 yılında Şile'de aynı adı taşıyan bir sokakta rahatsızlık yarattı. Şile Belediyesi müstehcenlik anımsattığı gerekçesiyle sokağın adını Okul Sokağı yapmak istedi. İşin garibi Abanoz Sokağı da halk arasında yıllarca okul denmiş olmasıydı. Son imparatoriçenin ardından Amerika'da yaşayan oğlu da evleri kapattı. Evlerinden ayrılan yüzlerce kadın otobanlara çıkarak kontrolsüz çalışmaya başladı. 2009'da Zürafa ve Alageyik sokaklarının park olarak düzenlenme kararı alınıp başkalarına ait diğer evlerde kapanınca genel ev çalışanları mevzu yanı başındaki Galata Port'un rantı diyerek tepki gösterdi. Beyoğlu Belediyesi tarafından Beyoğlu Kültür Yolu projesine dahil edilen bölge bugün temizlenirken bir konaklama yeri kayıt defteri bulundu. 80'li yıllarda orada çalışanların listesini içeren defterdeki bazı isimlerin yanına ayrıldı, evlendi, burada gibi notlar düşürmüştü. Resmi mühürlü defterin ilk sayfasındaysa patron Matild Manukyan yazıyordu.